Başına bir şey mi geldi? Hani kafayı karıştıran on beş gün süresince gelirse bu özürdür. on beş günü geçerse artık neye girer? Bu adet kanına girer. Eğer bu iş uzatıyorsa bunun neyi vardır? Hormonsal sıkıntısı olabilir. İçeride bir mikrobiyolojik bir şey olabilir. Bu da artık neyin alanına girer? Tıpın alanına girer. Rabbim cümle Müslümanlara şifa nasip eylesin inşallah. Bazı kadınların adet günleri muayyendir. Mesela her ay beş veya yedi veya dokuz gün adet görürler. Süre sabittir mesela. beş gün görür, on gün görür, yedi gün görür, sabittir. Böyle bir kadına müsaade edilir ki bir adet bir defayla belirlenmiş sayılabilir. Mesela genelde yedi gün görmüşse bu kadın hep yedi gün görmüş. yedi gün, yedi gün, yedi gün. Ama bir günde bir ayda geldi bu sekiz gördü veya altı gördü.